Evet arkadaşlar, dinamiğin ikinci videosuna geçeceğiz. Uzun zamandır çekemedim. Kusura bakmayın, işler yoğun birazcık. Şimdi dinamiğin ikinci videosunda da uygulamalar yapacağım. Bakın birinci videoda temel bileşenleri verdim ve dinamik e, nasıl çözülür sorularda ufak ufak bahsettik ama ben bugün uygulama yapacağım. Yani uygulama dediğim nedir hocam? İşte dinamik sorularına nasıl yorum yapılır? Nasıl çözülür? Başlangıçta ne yapılır? Bakın bu uygulamaları doğru yaparsanız arkadaşlar yorum yapmakta da sıkıntı yaşamazsınız. Hocam yorum çıkıyor. Evet yorum çıkıyor ama senin soruyu yorumlaman için bir dinamik sorusunun işlem sırasında ne yapman gerektiğini bilmen lazım. Şimdi geçen videomda yatay zeminde yapmıştım. Şimdi birazcık daha karmaşık sistemlere gireceğim. Mesela şuna girmek istiyorum bakın. Şöyle bir sistem. Mesela buraya kocaman bir kaya parçası koydum. Şöyle kaya yazalım. Tamam mı? Şöyle bunun ucuna da bir tane şöyle düğme astım. Düğme. Ve soruyorum. Bu sistem hareket eder mi? Evet şimdi yok hocam Allah aşkına ne bu? O düğme onu çeker mi? Arkadaşlar bu fizik. Fizik, o yüzden yorumlarken hep dikkat etmemiz gerekiyor. Evet bakın bu sistem bu yöne hareket edebilir. Nasıl edebilir hocam? Eder mi etmez mi? Sizin bana şunu sormanız lazım. Hocam bu sistem sürtünmeli mi? He. O zaman birinci yargı bakın sistem sürtünmesiz ise sürtünmesiz ise mutlaka ok yönünde hızlanır. Mutlaka ok yönü dediğim nedir bu? Ok yönünde ok yönünde hızlanır. Nasıl olur hocam? Bunun aşağıya doğru bir ağırlığı vardır. M düğme çarpı G diye. Bu kuvvetle hareket eder. Hocam bu, bakın arkadaşlar bunun ağırlığı yatay zemine baskı yapıyor. Kayanın kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi. Bu ağırlığın harekete bir etkisi söz konusu değil. Kayanın ağırlığının bir harekete etkisi söz konusu değil. Siz bir sandalyede otururken adım atmadığınız sürece harekete etkiniz yok. Burada da öyle bakın. Kaya zemine bastırıyor. Sağa sola çeken bir şey yok. Burada bunu çeken bakın bu yönlü kuvvetten düğmenin ağırlığı. Yani M düğme çarpı G yazacağım eşittir. Toplam kütle M düğme artı M kaya yazacağım çarpı sistemin ivmesi. Bu şekilde bulacağım. Peki hocam sistemde sürtünme varsa ha, Sistemde sürtünme var ise sürtünme var ise o zaman yorum yapacaksınız. Neden? Artık bu ağırlık buradaki sürtünme kuvvetine etki eder. Belki bu ağırlık bu statik sürtünmeyi yenemeyeceği için bunu hareket ettirmeyebilir. Bu durgun da olabilir, hareket de edebilir. O zaman var ise yazalım. Durgun da olabilir, olabilir, hareket de edebilir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Önemli bir kavram. Bakın bu önemlidir. Karşımıza çıkacak. Mesela hocam nasıl çıkacak karşımıza? Şöyle maviyi alalım. Şunun kapağını kapatalım. Şimdi bakın arkadaşlar, mesela en basitinden şöyle bir hocam şöyle şuraya bir tane kocaman bir dokuz kilogramlık kütle koyalım. Şuraya bir tane şöyle bir kilogramlık bir kütle koyalım. doksan derece. Sürtünme yok arkadaşlar. Bakın ben daha sürtünme anlatmadım. Bazen söylemeyi unutuyorum. Belki hocalarım da izliyordur. Ya bunda sürtünme olursa bu böyle mi çözülür demeyin. Normal gayet mütevazi bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ee, sürtünme olursa ben söyleyeceğim. Şu anda sistemimizde sürtünme yok. Yani hocalarım çünkü dikkatini çekebilir. Onlar daha üst düzey dinliyor olabilirler. O yüzden sadeden sürtünme yok. Şimdi T gerilmesiyle sistemin ivmesini bulun diyor bana. Uzun uzadıya anlatmıyor. Ayıkla pirincin taşını sorusu. Hocam böyle bir şey çıkar mı? Çıkmazsa şaşarım. Sorular artık gayet standart. Örnek verdiğimiz, deftere verdiğimiz örneklerin ilk soruları sınav sorusu olarak çıkıyor arkadaşlar. Bunun vektör diyagramı aşağıdakilerden hangisidir diye sorarlarsa hiç şaşırma. Gösterelim. Bunun aşağı doğru ağırlığı var. G'yi on alın diyecek size. on Newton. Bunun aşağı doğru ağırlığı var. doksan Newton. Harekete hiçbir etkisi yok. Hiçbir etkisi yok. Bir de yüzeyin tepki kuvveti var N. Bir de ip bu cisim buraya çeker. Bu cisim buraya çeker. İp gerilmesini bu şekilde gösterebilirim. Ama biz bir önceki derste gördük? Dinamiği bütün olarak düşünebiliyorduk. Bakın ikisinde de bu sistemleri hareket ettiren yataya baskı yapan ağırlıklar değil, aşağı çeken. Bu on Newton'la hareket eder. Yani burada F net on Newton'dur. Şöyle çizdim. Bu kuvvet, bakın yazalım. Bu kuvvet sistemi sistemi harekete geçiren kuvvettir. Siz de yazın arkadaşlar. Bakmayın, not almak çok önemli. Bir önceki videoda da söyledim. Ve beğendiyseniz kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar.
Özel istekleriniz varsa da mutlaka altına mesaj olarak yazabilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz ama ben ayrıca bir Instagram sayfası kuracağım. İzmir'de ikamet ediyorum. Alsancak Ata Koleji'nin kurucularından biriyim. Burada da ziyaretime gelmek isteyen olursa buradan da ya da Instagram sayfası Alsancak Ata Koleji'nde takip edebilirsiniz. Online'da görüşmeler yapıyoruz, bilginiz olsun. Şimdi bakın bu şekilde bir sistemle bu hareket ediyorsa o zaman hemen yazalım hocam. on eşittir, bakın on eşittir. Toplam kütle on çarpı A'dan sistemin ivmesi bir metre bölü saniye kare. Gayet temiz. Şiir gibi çıktı. Peki hocam T'yi nasıl bulacağım? Dur. Farklı bir kalem alayım. Bakalım şu görünüyor mu? Şu kalemle yazacağım. Tükenmez. Hocam şuradan yazalım mı? Yazalım. Çekelim şuradan. Hocam ne yazacağız? Nereye hareket ediyor sistem? Bakın nereye? Aşağıya hareket ediyor. Aşağıya hareket ediyorsa on Newton T'den nedir? Büyüktür. O zaman on eksi T yazarım. Bakın on eksi T eşittir bir çarpı sistemin ivmesi bir. on eksi T eşittir bir. T eşittir dokuz Newton. Hocam yukarıdan yapsak yapalım. Yukarıdan yapalım. Hocam ben buradan yapmak istiyorum. Tamam. Çek buradan. Bu dokuzu çeken ne var buraya doğru? T var. T eşittir. Bakın başka bir kuvvet yok sola doğru. T eşittir. Kütle dokuz çarpı ivme birden yine dokuz Newton olarak ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Aynı sonucu her iki taraftan da vermek zorunda arkadaşlar. Şöyle bir ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar alabilir. Şöyle sayfaya bir yazalım. Buradan devam edelim. Evet, şimdi devam edelim. Gelelim. Başka ne çıkabilir hocam? Sadece bu mu çıkar? Yani orada daha hafif bir kütle olamaz mı? Olabilir arkadaşlar, niye olmasın? Mesela devam edelim. üç mü oldu? üç diyelim. iki tane orada yapmıştık. Mesela şöyle olsun. Yine sürtünme yok arkadaşlar. dört kilogram buraya koyalım. bir kilogram buraya koyalım. Burası doksan derece. F S sıfır, bakın yine yazdım. Çok dikkatli izleyen arkadaşlarım ve hocalarım için. F S sıfır hocam güzel. Hemen gösterelim o zaman kuvvetleri. Aşağı doğru kaç Newton var burada arkadaşlar? kırk Newton var. G'yi on alacağız. O zaman sistemi bütün olarak düşünüyorsam bunu çeken kırk. kırk eşittir toplam kütle beş çarpı A'dan sistemin ivmesi sekiz metre bölü saniye kare.
Hocam T'yi bulalım. İster buradan ister buradan. Şuradan çok basit. Biri çeken sadece T var. Doğru mu? O zaman çek buradan. T eşittir M çarpı A'dan sekiz Newton. Kırmayalım diğer arkadaşlarımızı. Hemen buradan da yapalım. Bu dört kilogramı T nereye çekiyor arkadaşlar? Nereye çekiyor? Hocam sen bunu geçen videoda anlatmıştın ama bir daha söyle. T dördün yukarısına bağlı olduğu için yukarı çeker. Yukarıya doğru bir dört T gerilmesi vardır. Çek buradan. kırk eksi T eşittir dört çarpı sekiz. otuz iki. kırktan otuz iki gitti. sekiz Newton olarak ne yaptık? Bulmuş olduk. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın bir örnek daha çözmüş olduk. Peki devam edelim. Mesela hocam bunun daha farklısı olabilir. Ben her çeşidini çözeceğim. Şöyle iki tane kütleri asabilir. Mesela buraya beş kilogram. Buraya iki kilogram. Buraya hemen bir makara bağladım. İndirdim. Buraya da ne yapalım? üç kilogram. Sürtünme yok. F S eşittir sıfır. T biri T ikiyi bulalım. Bana buradan yorum da yaptırabilir arkadaşlar. Birazdan soracağım. Ama ben bakar bakmaz söyleyeceğim bir şey var bakın. Buradaki bütün cisimlerin ivmelerinin büyüklükleri eşit. bir. iki. T bir beşi çekiyor. T iki bütün olarak bakarsan yediyi çektiği için her halükarda şu anda T iki T birden büyük. Çünkü daha fazla kütle çekiyor. Bunu bir kere bileceğiz. Tamam hocam, bildik, güzel. Şimdi gelelim neler yapacağız. Aşağıya doğru otuz Newton var. Bunların ağırlıklarının harekete etkisi söz konusu değil. otuz eşittir beş, yedi, on çarpı A'dan sistemin ivmesi üç metre bölü saniye kare. T bir hemen buradan T bir eşittir beş çarpı üçten on beş Newton. T iki en pratik bakın buradan. T iki eşittir yedi çarpı üçten yirmi bir Newton. Hocam T ikiyi buradan bulabilir miyim? Bulabilirim. Nasıl bulurum? Alalım şunu. Şöyle bulurum arkadaşlar. otuz eksi T iki eşittir üç çarpı üçten dokuzdur. otuzdan dokuz gitti, yirmi bir Newton. Bazı sorularda yorum yapmanız gerekebileceği için bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar buradan da bulunur T iki.
Nasıl bulunur? T iki eksi T bir eşittir iki çarpı A'dan. Buradan da yazabilirsiniz. Bakın hiçbir farkı yok. Hepsinden aynı sonucu ne yapmak zorundasınız? Bulmak zorundasınız. Yani bizim sonucumuzu etkileyecek bir durum söz konusu değil. Anlaşıldı mı? Evet, şuraya hemen iki diyelim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım varsa alsın. Yoksa devam ediyoruz. Ama not almanızı mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. beş diyelim mesela, beş. Ne yazalım? Bakın şunu yazalım. Bu da gelebilir karşımıza. Buraya bir tane cisim koyar. Tamam mı? dört kilogram. Sonra böyle getirelim mesela, makaraya bağlayalım. Buraya bir cisim koyar. Buraya bir cisim koyar. Bunlar duvara değmiyor tabii. Mesela atıyorum bunu beş yapalım. Bunu bir yapalım. Sayılar da tam çıksın. Buna K L M diyebilir, fark etmez. Hemen yazıyorum, unutmuyorum. Sürtünmemiz yok. Tamam hocam, anladık onu. Sürtünmemiz yok. O zaman beraber yapalım yorumumuzu. Aşağıya doğru elli Newton. Aa hocam bu da var. Evet. Bu da bunu hareket ettirir. Aşağıya doğru on Newton. Ayrı ayrı gösterin arkadaşlar. Sakın ola şöyle aşağı doğru altmış diye bir şey yazmayın. Asla tavsiye etmem. Neden etmem? Çünkü bu T biri bulurken sıkıntı yaşarsınız. Bu T biri bulurken bakın arkadaşlar elli ile ilgileneceğiz. altmış değil. T ikiyi bulurken de ya on Newton ya da buradan ya da altmıştan da çözebileceğiz. Ama T bir için elli önemli. Cart diye altmış yazdığınızda sıkıntı yaşıyoruz. Peki devam edelim. Şimdi gelelim. Toplam kuvvet altmış harekete geçiriyor. Doğru. beş, altı, on çarpı A'dan ivmemiz altı metre bölü saniye kare. Güzel. T ikiyi hemen buradan bulalım. T iki eşittir dört çarpı altıdan yirmi dört Newton. Aha işte T biri bulacağız ya. İşte bu lazım bana T biri bulmak için. elli eksi T bir. Neden? Çünkü aşağıya gidiyor. Aşağı gidiyorsa elli T birden büyüktür. Doğru mu? Unutmayacağız. Eşittir. beş çarpı altı otuz. elliden otuz gitti. yirmi Newton'da T bir gerilmesi oldu arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Anlaşılmayan bir yer var mı? Mesela şuraya altı diyelim. altıncı soruyu yorumlayalım. Ne çıkar, ne çıkar, ne çıkar hocam? Mesela arkadaşlar madem öyle şöyle bir şey soralım bakın. F S sıfır. Tamam mı? Yok. Burada K var. Burada L var. Burada da N var. Bu T, burası iki T. İşte sistem hareketli. F S sıfır sistem hareketlidir diyor. Hareketlidir.
Bir demiş, cisimlerin ivmeleri, cisimlerin ivmelerinin büyüklükleri, ivmelerinin büyüklükleri eşittir diyor mesela. İki diyor ki K'nın kütlesi ile L'nin kütlesi eşittir diyor. Üç diyor ki N'nin kütlesinin büyüklüğü, değeri K ve L'nin kütlesinin büyüklüğünden fazladır diyor. Bir de hadi ben yazayım bir tane daha, genelde üç madde olur ama N'nin kütlesi L'ninkinden ya da K'nınkinden büyüktür diye yorumlar sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere bu sistem sürtünmesi ise ne dedik? Buraya kaya da koysan bu tarafa doğru bir kere ivmelenecek. Bunlar aynı ipe bağlı, aynı yolu alacakları için hepsinin ivmesinin büyüklükleri birbirine eşittir. Bak bu şiir gibi doğru. Çakı verdim hemen yanına. Oku. Devam ettim. Bu ipe T demiş, bu ipe iki T demiş. Aynı ipte gerilmeler eşitse bu ip de iki T'dir. Şimdi bu K'yı çekiyor. M diyelim. T olmuş. Bu K ve L'yi çekiyor. iki T olduysa toplam iki M çekiyorsa o zaman bunun da M'dir. Bu M T ise bu iki T ise o zaman iki M, o zaman bu M ise bu da M'dir. O zaman çakı verdim yanına bir doğruyu. K ve L'nin kütleleri birbirine eşit oldu. Şiir gibi doğru. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Biz buraya bir kaya parçası bile koysan, buraya bir düğme koysan ya da ufacık iğne de koysan bu hareket eder. Bunların ikisinin ağırlıkları toplamı sürtünme olmadığı için bunun ağırlığından büyük ya da küçük olabilir. O yüzden bunun kesinliği yok. Bakın kesin değil. Ne soracağına bağlı. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Kesin doğru. Kesin doğru. Kesin değil. Bu da kesin değil. Hocam yargılarından hangileri doğrudur derse bir iki. Kesin doğrudur derse bir iki. Hangileri doğru olabilir derse hepsini doğru kabul edebiliriz. Biliyorsunuz fizikte yazılan soru köküne göre cevabı değiştirebiliyoruz arkadaşlar bakın. Bilginiz olsun. Evet. üç diyelim. üçüncü sayfa. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarımız alabilir. Evet, devam ediyoruz yine. Şöyle alalım şuradan. Neye devam edelim? Neye devam edelim? Bakın şuna devam edelim ya. Şöyle bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Üniversite sınavında da geldi bunun benzeri. Şuraya koydular. Tamam mı? Şöyle bir makara bağladılar. Hop buradan indirdiler. Hop buradan indirdiler. Şöyle bir sistem düşünün. Tamam mı? Burada bir kütle var. Burada bir kütle var. Dediler ki burası dört kilogram, bu bir kilogram, bu beş kilogram. Hop ne yok burada? Evet. Aynen öyle. Sürtünme yok hocam. Soruları dikkatli okuyacağız. Sürtünme olan soruları da buradaki alışkanlıklara yokmuş gibi çözmüyoruz. Aman dikkat. Peki hocam hadi çözelim. Ne yapacağız şimdi? Alacağız kalemimizi elimize. Buradan aşağıya doğru kırk Newton.
Nereye çekiyor? Bu tarafa. Buradan aşağıya doğru on Newton. Nereye çekiyor? Bu tarafa. Yer çekimi ivmesini on aldık tabi, biliyoruz. Bunun harekete bir etkisi yok. Bu beş kilogram verilmiş. Toplam otuz net kuvvet. Hocam ne oldu orada? Bu buraya çekiyorken bu buraya çekti. Bu kuvvetler birbirlerine tamamen ters etki yaptılar. O yüzden buradaki F net ikisinin farkıdır. kırktan on gitti otuz. Topla kütleyi on çarpı A'dan ivmemiz üç metre bölü saniye kare. Buna T bir diyelim, buna T iki diyelim. Geldim bak, bu T bir ise bu da T bir. Bu T iki ise bu da T iki. Şuradan T biri bulacağım. Nereye gidiyor? Aşağıya. kırk eksi T bir yazıyorum. Çünkü aşağı gidiyorsa bu daha büyüktür. Eşittir dört çarpı üçten on iki. kırktan on iki gitti. yirmi sekiz Newton'dur T bir. Sanki biraz silik gözüküyor. Ben bununla yazayım arkadaşlar. Daha iyi görünür. Yukarı gidiyor. Yukarı gidiyorsa T iki eksi on eşittir bir çarpı üçten T iki eşittir on üç Newton diye ne yapabiliriz? Bulabiliriz bakın. Şimdi bunun benzeri çıktı arkadaşlar. Nesi çıktı? Bakın nesi çıktı? Şu çıktı. Şöyle sordular soruyu. beş kilogramlık bir cisim koydular. Şöyle makaradan geçirdiler. kırk Newton'luk bir F bir kuvveti. Şöyle getirdiler, hop çevirdiler, indirdiler. F iki eşittir on Newton'luk bir F iki kuvveti. Hatta yazıyorum buraya T iki, buraya T bir dediler. Ve ivmeyi de bulun dediler. Ha, şimdi arkadaşlar yine net kuvvet kaç? kırktan on gitti otuz. Hocam ne değişti? Aman diyeyim bakın. Buradaki kırk Newton olmasının nedeni dört kilogramlık kütleden dolayı. Burada kütle var. Burada kütle yok. Toplam kütlemiz burada ondu. Artık burada toplam kütle sadece beş var. Buralarda kütle yok. O zaman otuz eşittir beş çarpı A'dan ivmemiz altı metre bölü saniye kare. Hocam şimdi T bir bulurken toparlak mı yapayım buradan? Hayır. Bir ipte üzerine uyguladığınız kuvvet kütle asılı değilken bakın. Kütle olursa başka. Kütle olurken hesap yapıyorum. Ama sen ona direkt bir kuvvet uygularsan bu ip gerilmesinin direkt bu olduğunu, bu ip gerilmesinin direkt bu olduğunu, esasında bu sorunun bir cingözlük olduğunu, yani bu sorunun çok basit bir şöyle bir beş kilogramı buraya doğru bir kırk Newton'la Buraya doğru da bir on Newton'la çekersem ivmesi nedir dediğimiz bir dokuzuncu sınıf dinamik sorusu olduğunu görüyoruz esasında. Ama adamlar bunu buradan çevirince soru amanin bo ayıkla pirincin taşını haline gelebiliyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet, sayfa dört oldu. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlara da şöyle not olarak bırakalım. Evet, devam ediyoruz şimdi. Şimdi ufak bir şöyle bir işleme geçeceğiz bakalım. Kaç oldu soru sayısı artık takip edemiyorum ama şunu da vereyim. Şöyle soru kalıpları çıktı arkadaşlar bakın. Şunlar. Bunlara da dikkat edeceksiniz. Bundan mesela iki tane soracağım. Mesela buraya doğru kırk Newton'la çekiyorum. Burası beş kilogram. Burası üç kilogram. Burada ne verdiler? Bakın burada G yer çekimi ivmesinin yönünü verdiler. Soruda bir de hareket yönünü verdiler ama ben vermiyorum. Bana T'yi ve A'yı bulun diyecek. Şimdi bulalım. Bulalım hocam. Bunun aşağı doğru kaçı var? otuzu var. Bunun aşağı doğru kaçı var? ellisi var. Aşağı kaç çekiyor? seksen. Yukarı kaç çekiyor? kırk. Ha. Sınavda bunun hareket yönünü buraya doğru vermişlerdi. Ama biz şimdi bunu bu şekilde bulduk bakın. Daha pratikten. Hareket yönü aşağı doğruymuş. O zaman ivmeyi bulacağım. seksen eksi kırk eşittir sekiz çarpı A diyorum. kırk eşittir sekiz A'dan ivmemiz beş metre bölü saniye kare. T'yi mi bulacağım? Yap şuradan toparlığa bakın. T bu tarafa. Aşağıdan çözüyorum. Hareket yönü buysa aman diyeyim. Hareket yönü buysa otuz eksi T eşittir üç çarpı beşten on beş. T eşittir on beş Newton olarak ne yapılacak? Bulunacak. E hocam bunun başka nesi çıkar? Bakın arkadaşlar şöyle yapalım. üç kilogram, bir kilogram, seksen Newton aşağıya doğru G diyelim. Bakın, başka bir versiyonunu çözelim. Tamam. Hocam şimdi bunun aşağı doğru otuzu var. Aşağı doğru onu var. Aşağı kaç var? kırk. Yukarı kaç var? seksen. Güzel. Hareket yönü H Y yazdım. Ayıkla pirincin taşını. Hocam yukarı gidiyorsa seksen eksi kırk eşittir dört çarpı A. kırk eşittir dört çarpı A'dan yer çekimi ivmesiyle gitti. on metre bölü saniye karelik bir ivmeyle gitti. Anlaşıldı mı? Mesela bunu yetmiş de yapabiliriz. yetmiş yaparsak ya da altmış yaparsak altmış yapalım da yer çekimi çıkmasın. altmış ile itelim. O zaman altmıştan kırk gitti yirmi. yirmiyi dörde böldüm. beş metre bölü saniye karelik ivmeyle yukarı gidiyor. Tamam. Çünkü neden? altmış kırktan büyük. T'yi mi bulacağım arkadaşlar? Yap toparlağını.
Yap toparlarını aman diyeyim. Hareket yönü. Nereye gidiyor? Yukarı. Yukarı gidiyorsa T eksi otuz eşittir üç çarpı ivmeyi kaç yaptık? beş oldu ivmemiz. on beş, otuz artı on beşten T'miz kırk beş Newton geldi. Ve bakın burada hareket yönü aşağıydı. Denklem buydu. otuz eksi T. Hareket yönü yukarı oldu. T eksi otuza dönüştü. Bunu altmış yapıp tekrardan çözdük. Hava sürtünmesi önemsiz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Şimdi bu dinamiğin belli bir uygulaması. Yaklaşık bir on tane soru çözdük. Sayfamız da tahminim beş oldu. Bir tane daha uygulama videosu çekeceğim. Eğik düzlemle Atwood makarayla ilgili. Ondan sonra da sürtünme kuvvetine geçeceğim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi Alsancak Atakoleji ve Şevki Ali Dayanıklı olarak beni Instagram'dan da bulabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıkı çalışın, not alın, sağlam çalışın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben burada doğaçlama anlatıyorum. Özel derste anlattığım gibi anlatıyorum. İnşallah memnun kalırsınız. İyi çalışmalar diyorum. Çalışmayı asla bırakmayın.